Merhaba, ben Armada Aydınlatma'dan Atakan. Bu videoda Legrand Pop-Up masa ve zemin buatlarının montajını, kullanım avantajlarını ve bağlantı şekillerini anlatacağız. Modern ofislerde, yaşam alanlarında, ofislerde ve çalışma masalarında teknolojiye erişim artık çok daha kolay. İşte karşınızda Legrand Pop-Up serisi. Tek dokunuşla açılan kompakt yapısı sayesinde ihtiyaç duyduğunuz tüm enerji ve bağlantı çözümleri masanızın içinde gizli. Pratik, estetik ve güvenli bir kullanım sağlar. Bilgisayarınızı, telefonunuzu, tabletinizi ya da ofis ekipmanlarınızı aynı anda şarj edebilirsiniz. U S B girişleri, priz çıkışları ve farklı bağlantı seçenekleriyle günlük işlerinizde maksimum verimlilik sağlar. Zeminde kullanım için metal kasa şap altına doldurulur, daha sonrasında üstüne ürünümüz yerleştirilir. Masaya uygulanacak pop-up'lar için ilave olarak kaidelerini de temin etmeniz gerekir. Öncelikle kaideleri masaya sabitlenir, daha sonrasında pop-up kaidelere sabitlenir. İçeriklerinizi topraklı priz, U P S prizi, U S B şarj prizi, data ve televizyon prizleri olarak seçebilirsiniz. U S B prizler bir modül veya iki modül kapasite alternatifiyle kullanılabilir. Data ve telefon prizleri yine aynı şekilde bir modül veya iki modül olarak tercih edilebilir. Legrand pop-up'larla ofisleriniz ve çalışma alanlarınız artık çok daha pratik, çok daha işlevsel. Merak ettikleriniz ve sorularınız varsa yorumlarda buluşalım. İyi günler dileriz.